Şu anda Mokka X sürüşündeyiz. iki bin yirmi bir model.
Alltså det där känner jag så igen när man är sen till ett möte och man småspringer och kommer in och flåsar och man har ju tappat allt.
Araç kullanımı konforlu. Önde koltuk ısıtmaları var.
Man har ingenting att bidra med i det läget.
Isıtmalar burada üç derece halinde.
Man har sparat noll komma två sekunder. Ja, eller hur? Man så här joggar det sista biten så smart.
bir, iki, üç şekline geliyor.
Men det är också bevis på att vi är inte så smarta.
Ee, klima var. Çift taraflı olarak ısıtma sağlayacak gördüğün gibi burada sağ tarafı düşürebiliyorsun.
Nej, men verkligen, verkligen. Vi ska fortsätta prata om stress strax här på
Ana ekranda da dashboard'da da görünüyor. Kapatabiliyorsun. Otomatiğe alabiliyorsun. yirmi ikiye ayarlı tamamını. Ee, burada cam ısıtmaları, öne verilen cam buz çözmesi, yan cam ve arka camların ısıtmaları. Bu da araç içi tüm sirkülasyonun olduğu bölüm. Direksiyon kullanışlı. Gösterge ekranını görüyor. Bizim tercih ettiğimiz gösterge ekranı bu şekilde. Ee, hem navigasyonu görüyor hem de araç güvenlik, e, sürüş özelliklerini görüyor. Güvenlik sürüşü şeritte tutma var burada. Aktif olarak kullanıyoruz. Ee, işte park sensörleri var. İşte kapatabilirsin diyor, gürültü istemiyorsa. Burada aynalar, yan aynalar katlanır katlanmaz. Ee, arabadan uzaklaştığında onu istemiyor. Buradaki el freni alttan yukarı doğru kaldırdığınca el frenini alıyor. E, hareket edeceğin zaman yukarıdan bastırınca hareket ediyorsun. Vites burada üç tane tuş biz aktif olarak kullanıyoruz. Geri tuşu R, e, ileri tuşu D ve park tuşu. E, burada drive modları var, ekonomik var, işte normal var ve spor modeli var. Tıkladığımda ekrandan şimdi görünecek. Eco mod, şöyle normal mod buradan görünüyor. Basıyorum yine spor mod. Fark etmiyor kullanışlarına. Eco moda geçtim. Işığı otomatik aydınlatıyor. Öndeki arabayla uzak mesafe, yakın mesafe gibi, e, mesafe belirtme, e, göstergesi var. Aynı zamanda hız sabitleme var solda gördüğünüz gibi. dört tane tuş hız sabitleme, hızı arttırma, azaltma, hafızaya alma. E, onların yanında sağ tarafta da telefon fonksiyonu, bağ-, telefonun bağlantı fonksiyonları, radyolar. Burada audio'ya bastığınızda radyo ekranı var. Radyoların altında frekans hafızadakiler, liste, kaynaklar gibi devam ediyor. Telefona bastığımızda da telefonla arama yapacaksanız, işte kimi arayacaksanız, e, şurada şu anda bir telefon benim telefona bağlı olduğu için, e, şarjını da gösteriyor, çekimini de gösteriyor.
Ja, det är Ami Hemviken som gästar, expert på kommunikation, beteende och ledarskap. Och vi pratar om hur man kan hantera sin stress.
E, onun haricinde işte yine hava kaç derece, çağrılar, kişiler vesaire gibi onları görüyorsun.
Eh, och då finns det ju eh, både ett kortsiktigt och ett långsiktigt tänk. Talat av för mig under låten här, Ami.
Burada Apple CarPlay, Android Auto ya da bağlı uygulanabilirlik, e, seçenekleri var.
Ja, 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 men eller hur? Va, vad är det för skillnad då på de här två?
Ja, men jag tänker det kortsiktiga är just att hantera sig själv och sitt beteende under lite grann den akuta stressen.
Onlardan işte ne seçersen onu seçebiliyorsun.
Om det är när man öppnar en elräkning eller när man ska iväg med alla barnen till förskola och skola eller vad det nu kan vara.
Bir anlamda yolda bir çalışma gördük. Ona odaklandık. Ee, hız kamerası ile ilgili galiba bir çalışma yapıyorlarmış.
Eh, och att också bli medveten om att vi inte är de bästa kommunikatörerna då kanske.
Onu fark ettik.
Så att vi ja, men medvetandegör och försöker göra lugna saker med vår kropp.
Ee, onun yanında aracın burada kullanım özellikleri var.
Och det kan vara att djupandas.
Konfor sürüş, işte düşük algı için işte lastik ayarları, mesela lastik ayarlarına baktığında dört tekerin de havasının e, standartlarda olduğunu gösteriyor.
Det kan också vara provocerande att höra. Men, men det är i alla fall något man kan göra. Behöver lita på att tänka rätt eller tänka positivt, utan göra något sånt. De lång- långsiktiga strategierna gentemot stress, där har ju allt som fysisk träning är jättebra.
Araç ayarlarında yine burada işte güvenliğe geçtiğinde aktif güvenlik freni açık mı?
Det har vi verkligen. Det, har, det finns jättemycket studier på nu.
Tavsiye edilen hız gösterimi, trafik levhası tanıma, sürücü yorgunluk uyarısı.
Eh, men sen har vi också det här med goda relationer. Okej. Eh, och det man har sett är att människor som har många goda relationer eh, har som en buffert.
E, bunlar aktif şekilde kullanınca görebiliyorsun. Farlarda e, uyarılır aydınlatma, hafif içi aydınlatma, karşılaşma aydınlatma, refakat aydınlatması, karşılama aydınlatması ve refakat aydınlatması var.
Man brukar prata om just bufferthypotesen. Man har som en buffert gentemot stress. Så att när vi upplever stressorer, det vill säga saker som stressar oss, så upplevs de inte riktigt lika starkt. Och då det upplevs lika starkt, då fortsätter vi ha kontakt med vår främre del av hjärnan.
E, arabayı park ettiğinde arabanın ışığının e, kapıyı işte açana kadar ya da evin kapısına gidene kadar açık olması.
Det är när det upplevs jättestarkt som vi blir sådär egoistiska och icke-kreativa och liksom låser oss.
E, burada iç aydınlatma onu da ambiyans olarak ayarlıyorsun.
Så att en långsiktig strategi är att verkligen titta på hur ser mina relationer ut apropå stress.
Uyarılır aydınlatma yolda giderken uzun fara ihtiyaç duyulduğunda kendinden uzun fara geçiyor ki bu çok beni cezbetmedi.
Ja. När vi är jättestressade så kanske vi upplever att vi inte hinner ta vara på våra relationer. Det kanske är det viktigaste vi har.
Akşam kullanırken e, araçların direkt üstüne doğru uzun far gelince ben kendim manuel olarak e, o ayardan aldım.
Ja, men precis. För om vi hänger kvar lite vid det begreppet goda relationer. Vad kan det vara för någonting då? Det är både de djupa, eh, varma, djupa, där man upplever att vi blir, det finns ett fint uttryck som jag tror Katarina Blom har myntat när man blir snällt tolkad.
Start stop biraz e, basılı tutmanız lazım işlevini kullanmak için. Aracın yine start stop işte durduğunda falan motor durdur işlevi.
Oj. Jag tycker det är så otroligt fint uttryck i de sammanhang där jag känner att folk vill mig väl.
Öyle bir özelliği var. Tabii bu araçta şu an otomatik park vesaire gibi özellik yok.
Ja. Egentligen tillitsfulla relationer där jag kan också visa sårbarhet men också dela framgångar.
E, konforla ilgili
Eh, och det här med att dela sårbarhet, det, kan man, det behöver man inte bara göra med jättedjupa eh, kontakter, utan det kan vi också träna på att göra med till exempel kollegor på jobbet.
işte burada <coughs> kilitlerin açılması, sürücü kapısının açılması, arabaya yaklaşınca anahtarla kendiliğinden açılıyor. E, kapatınca, uzaklaşınca kendinden kapatıyor.
Och då tänker jag att om man vågar öppna upp och sätta ord på det man känner, om man är nervös, stressad, rädd eller inte får ihop livet, känner sig liten och otillräcklig som vi gör ibland.
Bagaj kilidinin açılması, işte ayrı bir açma. Eller serbest modu, ayna katlanmasının engellenmesi, e, engellemiyoruz.
Mm. Då gör vi två saker. Det första är att vi aktiverar frontalloberna för att sätta ord på det vi känner.
Gerekirse devreye giren arka cam sileceği açık görünüyor.
Då måste vi tänka efter. Mm. Om vi inte sätter ord på det vi känner, då kan stressen ta iväg oss och så är vi bara så här helt uppe i.
Otomatik eller serbest, yalnızca bagaj kilidi.
Ja, ja, ja.
Kilitlerin açılması yalnızca sürücü kapısı.
Då har man tappat det. Ja.
Yani, yani yanınızda bir insanla gidince e, sorun yok ama bir insanla gitmezseniz, tanımadığınız bir atmosferdeyseniz onu aktif edebilirsiniz.
Men däremot om vi tvingar oss själva till att sätta ord på det, då behöver vi använda vår analytiska förmåga. Och då kan man ibland också höra att det kanske inte var lika farligt. Mm. Och det andra är att när vi då berättar om vår sårbarhet så får vi väldigt ofta tillbaka, så har jag också känt.
Şuraya ona tıkladığınızda on oluyor. Sürüş işlevlerini gördük, e, check ettik, araç ayarlarını gördük.
Ja, just det. Ja. Upplevelse av gemenskap. Du är inte ensam. Nej, just det. Det är faktiskt det bästa, det mest nedstressande vi kan uppleva, det är ju känslan av gemenskap.
Burada bir profil oluşturuyorsun. Araç kullanıcıları ile ilgili. İşte ses ayarlarını buradan yine kendine göre ayarlayabiliyorsun.
Den kommer ju från språklivet. Ja, ja, ja. Ja, ja, verkligen. När du är ensam och när du liksom känner att du, du fan, jag klarar Det här. Eh, motsatsen
Ekranı kapat bastığında bu ekranı kapatıyor gördüğü gibi olduğu gibi. Tekrar tıklayınca geriye geldik. Birilerinin ekranda görmesini istemediğiniz bir şey varsa ona göre ilerliyorsun.
Med relationer och möten kan man säga. Vi pratar vidare om stress strax på Rix F M.
Mesafe tüketim burada onların birimleri. Fabrika ayarlarını sıfırlayabiliyorsun. Sistem ayarlarını inceleyebilirsin. Ekran sistem, sistem versiyonu burada işte araçla ilgili e, şeyler sistem versiyonu kısmında yazıyor. Kişisel mod, veri paylaşımı yapabiliyorsun. Wi-Fi bağlantıları var çünkü. Ön panel ayarlarını buradan yapıyorsun. Solda sürüş yardımı, sağda navigasyon ayarladık. Motor hareket dediği motor işte kaç litre yakıyor, kaç kilometre gider o e, özellikler. Ben buradan yaptığımda araba görüntüsü oradan çıkacak. Yol bilgisayarı yine e, yolla ilgili geldik diyelim ki. Yolla ilgili işte gidiş özelliklerinizi yansıtıyor. Dikkat eksikliği algılandı kısmında aracı eğer artık sağda solda şeritte tutmanız zorlaşıyorsa araç size uyarı veriyor. E, kullanım durumunuzu olumlu ya da olumsuz olarak size ekrana yansıtıyor. Motor hareketi yine gördüğünüz gibi buradaki seçeneklerde bu kadar. E, gelelim ekran ayarları, metinlerin kayması otomatik olarak işaretli. Sistem konfigürasyonu diyor. Az önce girdik, gösterdik. İnsanlar burada dilleri seçebiliyorsun. Ee, birçok dil var. Görüldüğü gibi. Araçta bunu yanlış bir dile basmadan tabi biz yine Türkçemize basalım. Ve çıkalım buradan. Saat tarih ayarları, gün, ay, yıl, noktalama işaretleri var yine. Profil ayarlarında bahsettiğimiz gibi ikinci profil, üçüncü profil vesaire kurabiliyorsun. Bunların yanında işte e, ben telefonum Android. Android'e kabloyu bağladım ama Android Auto uygulaması olarak görmedi. E, Apple CarPlay kullanan arkadaşlardan onu gördü diyenler var.
Idag vi pratar om hur man kan lära sig att Hantera sin stress. Och, eh, om jag förstår dig rätt, Ami, så handlar det ju väldigt mycket om att i de här situationerna som är väldigt pressande, där det är lätt att tappa sig själv och bara skynda på, ska man istället ta ett steg tillbaka och bromsa sig lite.
Ekranda işte benzin göstergesi bir yuvarlak içinde. Şu anda teknik ayrıntıları yazdırtmadığımız için sadece libre olarak görüyoruz orada azaldığını. E, otomatik vites sekiz vitese kadar kendi ilerliyor.
Eh, och de här klassiska exemplen som vi har när man är sen till dagis eller till ett möte, eh, som du säger, om man är fem minuter sen, det är ingen jätteskillnad om man blir sex och en halv minuter sen.
E, hız sabitleyicisinin aktif olup olmadığını gösteriyor. Öndeki araçla mesafenin aktif olup olmadığını gösteriyor. İşte burada aynalıklar var. Otomatik olarak e, ışığı kendiliğinden yanıyor hemen. Akşam denedim, aydınlatıcı bayağı gösterici yerinde de var. Burada S O S tuşu var. Basınca işte bağlı olduğun ülkede neredeysen orada Opel'e bağlanıp yardım istiyor. Ee, otomatik işte dikiz aynalarının düğmeleri, ışıkları. Bizim aracımızda e, sunroof vesaire falan yok. Panoramik cam tavan e, şeklinde alttan görülmüyor. Ortada da başka bir e, başka bir aydınlatma da yok.
Sekiz yüz metre gidip çemberde sola gidin, üçüncü çıkış.
Kapılar dört taraftan orada e, camları indirilip kaldırılabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi o kolonun altına denk geliyor. E, camları kilitleyebiliyorsun. Araç kapı kilidi yine burada görünüyor. Kapı kilidini dört taraftan açıp kapatabiliyorsun. Bagaj ne yazık ki çok küçük, göstermeye değmiyor. üç yüz yetmiş beş litre. E, benim çok tercihim olmadı. Annem için mesela bir tekerlekli sandalye koyacağım. Akla karayı seçiyoruz. E, crossover olarak geçiyor zaten. Yani büyük bir araç e, sayılmıyor. Konfor olarak sorarsanız ben
Çemberde sola gidin, üçüncü çıkış.
ben konforundan keyif aldım. Konforlu, rahat e, ve araç yolda gerçekten tutunuyor. Bu benim için önemliydi. Birkaç deneme yaptım. E, tehlikeli olmaması adına dikkatli denemeler yaptım. Hafif zorlamalarında da olumlu neticeler aldım. E, başka araçlarda bu neticeleri alamayabiliyorum haliyle. Isıtması gayet iyi. Hemen ısıtı veriyor size. Koltuk ısıtmaları da öyle. Çabucak ısıtı veriyor.
Också, för det kan också ge den här känslan av sammanhang och gemenskap. Och sista grej som jag verkligen vill slå ett slag för, som kanske är svårt i mörka tider, men det är ju skrattet.
Menfez işte burada bir tane ekranın yanında sağ tarafta var.
Alltså att kunna skratta åt eländet, säger man.
Orada en solda var. Bu orta boydan boya ekran.
Och det, det finns ju oerhört mycket forskning på det.
İki ekran. Arada e, herhangi bir bağlantı bir şey yok.
Att när vi skrattar, samtidigt som vi skrattar, så är det helt omöjligt för oss att uppleva oss stressade i nuet.
Burada torpido gözü var. Torpido gözünde de bulursam şimdi şuradan heh, şöyle yanlamasına açılıyor.
Så att om man inte kan ta bort stressen helt och hållet, så kan man i alla fall få en paus när vi skrattar. Mm. Nyare forskning visar också att om vi skrattar tillsammans så ger det mycket större effekt eh, på vår hjärnkapacitet.
Derinlemesine bir yer var. İleriye kadar gidiyor öyle. Şurada bir ayrı bir cep var yine.
Vi blir alltså smartare om vi skrattar.
Koltuk arkalarında işte görüldüğü gibi şey koyma için okuma yerleri var.
Så skrattar vi tillsammans så blir vi smartare än om vi skrattar ensamma. Nej. Det låter ju för bra för att vara sant.
Isofix yine üç kişilik arkada koltuğu görüyoruz.
Tack så jättemycket, Ami Henrik. Tack.
Onların da yine her koltuğun yan tarafının, yani daha doğrusu kapılarda yine otomatik e, düğmeler Camla ilgili indirip kaldırma seçenekleri var. Yan aynalar anahtarla uzaklaşınca kendiliğinden araba kendini kilitliyor ve otomatik olarak otomatik olarak kapatıyorlar. Araçla ilgili şimdi söyleyebileceğim güzel şeyler bunlar. Sorusu olan olursa da dönüş yapabilirler.